Değerli izleyenler, geçtiğimiz günlerde ekranlarınıza getirmiştik. Bitlis'in Tatvan ilçesinde bulunan buhar bacaları tamamen kurudu. Konuya ilişkin Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aydın Büyüksaraç'tan açıklama geldi.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi öğretim üyesi jeofizik mühendisi Profesör Doktor Aydın Büyüksaraç, Bitlis'in Tatvan ilçesindeki buhar bacalarının kuruması ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Özellikle e, buhar bacalarında buharın kesilmesi e, ya da zaman zaman ortaya çıkan sıcak su girişlerinin farklı noktalara kayması e, buranın e, bir tektonik etkileşim içerisinde olduğunun e, bir göstergesi olarak değerlendirilebilir. E, buhar e, bacalarının kaybolmuş olması ya da buhar bacalarından etkinliğin, buharın çıkmamış olması e, yanardağın bir etkinlik göstereceğini e, tam olarak ifade etmez. E, sadece bir tektonik e, etkinin süre geldiğini, e, bu alanı etkilemeye devam ettiğinin bir göstergesi olarak değerlendirilebilir.
Büyüksaraç, yanardağın faaliyete geçebilmesi için farklı gözlemlerin ortaya çıkması gerektiğini de sözlerine ekledi.
Yanardağın faaliyete geçebilmesi için e, farklı gözlemler ortaya çıkması gerekir. Örneğin e, duman çıkışı, e, zaman zaman püskürmelerin olması, e, depremlerin sıklıkla meydana gel- gelmesi gibi bazı etkinliklerin öne çıkması gerekir. Örneğin yakın zamanda İzlanda'da altı bin yıldır etkinliği olmayan bir yanardağın öncelikle dört yüz tane depremin arkasından lav püskürtmesi buna bir örnek olarak verilebilir.